Sınırsız büyüyen bu evren, öğrendikçe hayret uyandıran gizemiyle uçsuz ufuklara ışık yansıtan, bazen de sorgulamaktan soruların aciz kaldığı yanıyla bizleri hem büyülüyor hem de düşündürüyor. Aleme serpilen koca bir evren, meraklıları tarafından sorulan nice sorulara yanıt ararken çekimser davrandı. Korktu ve müthiş bir endişe duydu. Çünkü hiçbir zaman hazır olamamıştık. Gereksiz bilgiler, çeşitli spekülasyonlar izin vermemişti belki buna. Ama içine milyonlarca dünya sığdırabileceğimiz yıldızların milyarlarcası olduğu bir galaksinin içindeki kendi konumumuz belki bir hiç bile sayılabilirdi. Bu devasa evrenin kendimiz için sunulduğuna inanmış, bazen de inandırılmıştık. Bu ego ancak insanoğluna yakışırdı zaten. Yalnız, yalnız olduğumuzu savunanlardansınız. Teklif ediyorum. Beraber soralım. Yanıtı hep beraber arayalım. Bilgileri yazılmış en özel makalelere dayandırıp olayları ardı sıra anlatıp yorumu tamamen size bırakacağım. Bunlardan hiç kuşkusuz olanı New Mexico'daki Roswell olayı. Bu olay insanoğlunun modern zamanda dünya dışı varlıklarla ilk teması ve sonraki yıllarda gelişerek fenomen olan literatürde tanımlanamayan uçan cisimler anlamına gelen U F O olaylarına öncülük etmiştir. Ama gelin bu olaylardan önce, yani modern zamanın dışına antik dönemlerden günümüze kadar olan ve hala çözülememiş U F O olaylarına bir göz atalım. Bunlardan ilk olanı hiç kuşkusuz antik Mısır dönemi. Mısırlıların ilerleme hızı o döneme göre o kadar üstün ki nereden neyi gördüler de bu kadar ilerlediler anlamak mümkün değil. Mısır piramitleri zamanının en büyük mezar yapılarıdır ve mimari açıdan birer şah eser olarak değerlendirilebilirler. Hem devasa boyutları hem de görüntülerinin yarattığı etki ile çoğu insanın bu mezarları dünya dışı varlıklarla ilişkilendirmesi normal sayılabilir. Bazı piramitlerin özellikle en büyük üç tanesinin konumlarının gökyüzündeki yıldızlar referans alınarak belirlendiği bir gerçek. Mısırlı rahiplerin birçok çağdaşları gibi iyi bir gökyüzü gözlemcisi olduğu, yıldızların ve gezegenlerin hareketleri hakkında kısmen doğru tahmin ve hesaplamalarda bulunabiliyor olması bu olasılığı az da olsa haklı çıkarmaktadır. Bir diğer şaşırtıcı yapı ise İngiltere'nin Wiltshire bölgesinde bulunan ve İngilizce asılı taşlar anlamına gelen Stonehenge anıtı.
dokuz yüz taştan oluşan bu yapı dünyanın en çok bilinen anıtlarından birisi konumunda. Günümüzden yaklaşık beş bin yıl önce şekillendirilen dev taşların en büyüğü dokuz metre uzunlukta ve yirmi beş ton ağırlığında. Blue Stones yani mavi taşlar olarak adlandırılan daha küçük boyutlardaki taşların ise her biri en az dört ton ağırlığında ve Galler'in batısından yaklaşık iki yüz yirmi kilometre uzaklıkta bir bölgeden getirildikleri varsayılıyor. İki dikey taşın üzerinde bulunan yatay taşlar ise yaklaşık yedi buçuk metre yükseklikte. İnşa sürecine dair hiçbir kanıtın bulunmadığı Stonehenge'ın yapılış amacı günümüzde hala gizemini koruyor. Yapılış amacı net olarak bilinmiyor olsa da yapımı esnasında matematik ve geometriden faydalandığı bugün tüm kesimlerce kabul edilmekte. Zira günümüz şartlarında bile böyle bir yapıyı oluşturabilmek için yaklaşık otuz milyon saat çalışmak gerek. Bu nedenle de bölge halkı yapının uzaylılar tarafından inşa edildiğine inanıyor. Her yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği Stonehenge, Orta Çağ dönemine ait dünyanın yedi harikasından biri kabul edilerek UNESCO Dünya Mirası listesine alındı. Bunlar dışında antik dönemde Mayalar, Sümerler ve diğer uygarlıkların dinsel ve yaşam kültürlerini günümüze taşıyan eserleri inceleyen bazı bilim insanları, bu antik uygarlıkların eserlerinde günümüz tarifini oluşturan U F O ve uzaylı benzeri terimleri bulduklarını aktarıyorlar. Şimdi biraz daha yakın dönem ve günümüz olayları inceleyerek yakın zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde Pentagon'un açıklayıp doğruladığı U F O görüntüleri ve akabinde resmi olarak kurduğunu ilan ettiği U F O görev gücüne giden serüveni inceleyeceğiz. Bu serüven en başta bahsettiğimiz Roswell olayıyla başlar. sekiz Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde New Mexico eyaletinin Roswell kasabası yakınlarında A B D'nin Idaho eyaletinde orman servisi için kurtarış pilotluğu yapan Kennedy Arnold'un yirmi beş Haziran'da kayıp bir uçağı Washington eyaletindeki Cascade Dağları üzerinde aramaya çıkışının ve tahminlere göre dört metre yükseklikte saatte iki yüz yirmi iki bin kilometre hızla giden dokuz tane disk şeklinde uçan daireler gördüğünü iddia etmiştir. Roswell kasabası şerifi binbaşı Markel'e haber vererek anlam verilemeyen bir cismin bir çiftlik arazisine düştüğünü belirtmişti.
Binbaşı Markel ve emrindeki bölük ile beraber cismin düştüğü çiftliğe giderek anlam verilemeyen cisim hemen düştüğü bölgeden tüm parçaları ile beraber toplanarak bütün ayrıntılar yok edilmiştir. Roswell Günlük Gazetesi haberini ilk başta doğrulayan Amerikan ordusu kısa bir süre sonra yalanlamada bulunarak haberin gerçek dışı olduğunu belirterek gökten düşen U F O değil meteoroloji balonu olduğu belirtilmiş ve bütün parçalar eksiksiz olarak elli birinci bölgeye inceleme amaçlı taşınmıştır. O tarihten sonra Roswell kasabası halkı tarafından anlam veremedikleri cisimleri gördüklerini belirtmişlerdir. Roswell kasabası hala bu olayın etkisiyle yaşar ve ziyaret ederseniz o kasabada U F O ile ilgili birçok görsel ve yazı ile karşılaşabilirsiniz. Adına Aztek olayı dediğimiz bir diğer olay ise Şubat bin dokuz yüz kırk sekiz günü A B D New Mexico'daki Aztek kasabası yakınlarında bir uzay aracı ele geçirildi. U F O'nun düşüşü üç radar birimi tarafından da tespit edilmişti. Hükümet Sekreteri George G. Marshall, Colorado'daki Camp Hale üssünden bir araştırma ekibi gönderilmesini istedi. Bölge üzerinde araştırmalar yapan bir helikopter ekibi Aztek'in on iki mil kuzeydoğusunda bir diskin düştüğünü belirledi ve kaza yerinde çok kötü bir biçimde yanmış olan on iki insanımsı varlık buldu. Disk, Dayton, Ohio'daki Wright-Patterson hava üssündeki on sekiz numaralı hangara götürülerek burada analizlere tabi tutuldu ve olay kamuoyundan saklandı. Bu U F O kazaları ve yakın temaslar dışında günümüze kadar ülkemizde dahil U F O gözlemleri, hava kuvvetlerinin raporları ve en önemlisi resmi kurumlar ve şahıslar tarafından açıklanan görsel ve yazılımsal raporlar. Kanada'nın bir dönem Savunma Bakanlığı görevinde bulunan Paul Hellyer ilginç bir açıklamada bulunmuştu. bin dokuz yüz altmış üç bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Savunma Bakanı olarak görev yapan, daha sonrasında ise Ulaştırma Bakanlığı görevini üstlenen Hellyer, geçmişte de uzaylılar konusunda çarpıcı açıklamalarda bulunmuştu. Hatta bin dokuz yüz altmışlı yıllarda uzaylılarla iletişime geçildiğini bile itiraf etmişti. İngiliz medyasında yer alan habere göre Hellyer, o dönemki hükümetlerin uzaylıların bu temasını örtbas etmek için trilyonlarca dolar harcadığını söyledi. Hellyer, yıllar önce başka gezegenlerden ziyaretçilerin geldiğini ve dünyanın gidişatı konusunda bizleri uyardığını ve bize yardım teklif ettiğini, biz de buna rağmen onları tehdit olarak gördük ve önce ateş açıp sonra soru sorma taktiğini izledik demiştir. Bakan biraz daha ileri giderek Soğuk Savaş döneminde uzaylılarla temas ettiklerini söyleyen Hellyer, bin dokuz yüz altmış birde Soğuk Savaş zamanında elli U F O Rusya'dan Avrupa'ya doğru inmeye başladı. Kumandanımız çok endişelenmişti ve panik butonuna basarak orduyu konuşlandırdı. Sonra açılan soruşturma üç yıl sürdü ve dört farklı tür uzaylının gezegenimizi ziyaret ettiği ortaya çıktı, dedi. Hellyer uzaylıların farklı yıldız sistemlerinden geldiğini söylerken bunlar Andromeda'dan ve Satürn'ün ayından geliyorlar demiştir. Bize en yakın, en önemli U F O olayları ise Pentagon U F O görüntüleri olmuştur. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon iki bin dört iki bin on beş yılında çekilen üç U F O videosunu yayınladı. Tanımlanamayan cisimlerin hareketleri, yaptıkları hız ve manevralar gözler önündeydi. Görüntüler ardından uzaylıların varlığı da bir kez daha gündeme geldi. Sonrasında ise yine Pentagon açıklamasında dört Ağustos iki bin yirmide Savunma Bakan Yardımcısı David Lee Nyquist tanımlanamayan hava olayları yani U A P'yi kurdu. Görev gücünün kurulmasını da onayladı. Savunma Bakanlığı U A P'lerin doğasını ve kökenlerini daha iyi anlamak için ve içgörü kazanmak için U A P T F'yi kurdu. Yani görev gücü. Görev gücünün misyonu potansiyel olarak tehdit oluşturabilecek U A P'leri tespit etmek, analiz etmek ve sınıflandırmaktır ifadeleri kullanıldı. Görev gücünün de çalışacak kişilerin isimleri de gizli tutuldu. Bakanlık sözcüsü Susan Gagg, çalışma grubunun tanımlanamayan cisimleri bulmak, analiz etmek ve bunları bir katalog haline getirmekten sorumlu olduğunu belirtirken, Pentagon'un A B D hava sahasına izinsiz olarak giren her objeyi çok ciddiye aldığını dile getirdi. U F O'lar, uzaylılar, insanlık tarihinden bu yana her zaman hayatımızın bir parçası olmuştur. Devlet kurumları ve resmi makam sahipleri de dahil bu konuyla birebir ilgilenmiş, özenle hazırlanan filmler, belgesellerle insanlık bu tarihi ana hazırlanış sürecine girmiştir.